Teknik direktör Nihat Tümkaya Cebu'da. Filipinlerle yeni bir futbol hikayesi yazılıyor. Filipinler'e 1994 yılında yatırım amacıyla gelen Türk iş insanları Taşçı Kardeşler, futbol sevgisini Cebu'ya taşıyarak burada bir futbol kültürü inşa etti. Leylam Futbol Kulübü'nün temellerini atan Cem ve Uğur Taşçı Kardeşler, hem yerel hem de uluslararası turnuvalarda dikkat çeken başarılara imza attı. Liderin yalnızca 2 puan gerisinde olan takım, hem ligde şampiyonluk hedefliyor hem de Asya futbolunda Filipinleri hak ettiği yere taşıma gayretini ortaya koyuyor. Başarılı kariyerinde İskenderun Spor, Trabzonspor, Altay gibi köklü Türk kulüplerinde forma giymiş ve Makedonya'dan Sırbistan'a birçok uluslararası teknik direktörlük deneyimi olan Nihat Tümkaya, Cebu'da hem saha içinde hem de saha dışında vizyoner bir liderlik sergiliyor. Bugün bu başarı hikayesi, Trabzonspor'un efsane kalecisi ve tecrübeli teknik direktör Nihat Tümkaya'nın liderliğinde yeni bir seviyeye taşınıyor. 2024 ila 2025 sezonunda Cebu Futbol Kulübü'nün başına geçen Nihat Tümkaya, takımını Asya Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir güce dönüştürerek Filipin futbolunu uluslararası arenada temsil ediyor.
Filipinler Ligi de artık her geçen sene daha iyi bir lig haline geliyor. Daha zor maçlar oynanıyor. Dolayısıyla oyuncuların da kendini daha iyi hazırlaması, kafa olarak daha iyi hazırlaması ve iyi çalışması gerekiyor. Bunları yapabilirdik. Yani sonuç itibariyle takım olarak biz dediğim gibi belli bir seviyeye geldik.
Cebu, Ulusal Lig'de ise oynadığı 6 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle zirve yarışını sürdürüyor.
Dediğim gibi belli bir seviyeye geldik. Ama işte bireysel olarak biraz daha iyi motivasyonla bu tür maçları daha kolay geçmemiz gerekiyordu. İşte bazı oyuncularımızın sorumsuzluğu da var. Dediğim gibi kırmızı kart bu kadar basit olmamalı. İsim vermek istemiyorum ama yani bazı oyuncularımız çok çabuk kırmızı kart görüyor. Artık böyle maçlarda kırmızı kart görmeyeceksin. Yani kırmızı kart görmeyeceksin. Takımını yalnız bırakmayacaksın. Böyle olunca da işte hem yorgun üzerine dediğim gibi böyle bir şey çıkıyor ortaya ama dediğim gibi her şeye rağmen galibiyet 3 puan bizim için değerli. Amacımız tabii ki galibiyet. Sonuçta bizim bu ligde iddiamız var. Üstte tutunma iddiamızı tabii ki sürdürüyoruz, devam ediyoruz. Bu son oynadığımız maçı çok fazla düşünmeden, kendi gücümüzü bilerek, kendi oyunumuzu geliştirerek. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Bunun üzerine, bu performansın üzerine çıkabilecek bir takımız ve yavaş yavaş çıkıyoruz. Çok daha iyi bir takım olacağız. Hem oyuncular hem biz teknik ekip olarak Bu takımı daha da yukarılara çıkaracağız. Cebu FC'nin, Cebu şehrinin gurur duyacağı bir takım haline getirmek istiyoruz. Bunu da başarabilecek güçteyiz. Zaten yönetim kurulumuz, başkanımız elinden gelen her şeyi yapıyor. Dolayısıyla biz de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Oyuncular da dediğim gibi artık her şeyin bilincinde. Taraftarımız da dediğim gibi hep yanımızda istiyoruz. Bize destek vermesini istiyoruz. Cebu FC için güzel günler geliyor.